Arkadaşlar birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Ya dostluk maçı oynayalım.
Yanımda Ömer var, Ayşe var ve hiç kimse yok. Ömer'i davet ettik.
Ay dur.
Arkadaşlar az önce ben ne aldım sence? Tabii ki de Retro Nani'yi aldım.
Savaş topunda oynamasak çift hesaplaşma oynayalım.
Tamam arkadaşlar. Hadi maça geçelim.
Gördüğünüz gibi
Hatta canlı derste misiniz?
öğretmen izin ver.
Yanımızda şu anda Harry Potter var.
Öğretmen kalmamıza izin verdi Ayşe.
Arkadaşlar şu Harry Potter Ayşe. Nope demeyeceğim.
Arkadaşlar Ayşe, Zülal, Kuzey ve Ömer burada da.
Ya gelsin.
Sen onu çok öldürürsün ya.
Ömer ya aykırı çizmesene. Arkadaşlar bir şey yazıyorlar farkındaysan.
Ne kadar güzel oynadık değil mi arkadaşlar? Bravo bize. Retro'dan niye almayacaktık tabii.
Sil.
Ben oyun oynayamıyorum.
Ben altına bir not yaz.
Arkadaşlar ben Rico'yu alıyorum.
Hatta not diye yazayım yanına.
Ben de canlı derse gireyim mi?
Not.
Arkadaşlar bugün canlı ders var mı? Hadi hadi hazır ver.
Ya of.
Dur koalayı sileyim.
Bu oyunda kırmızılarla Boko.
Koalayı sileyim bari dur. Bekle. Heh.
Ben de Rico seçmişim.
<laughs> Benim Rico'm altı kupa.
Sen başka bir şey seçsene ya.
Tamam ya, başka bir şey seçeceğim ya.
Doğru seç. Zaten başka bir şey seç.
Siz ne oynuyorsunuz ya?
Brawl Stars oynuyoruz ve video çekiyoruz arkadaşlar.
Sen de girsene Amine.
Video devam ediyor.
Brawl Stars oynuyoruz.
Video devam ediyor. Video devam ediyor. Niye devam ediyorsa. Şimdi bak şu noob var ya bak. Daha Ricochet'i var ya şu. Bak daha şunun Ricochet'i yok ya. Daha Ricochet'i yok.
Ha?
Arkadaşlar.
Bir şey mi dedin? Ne oldu? Ne oldu?
Arkadaşlar abi bak ölecek bak ölecek.
Kaç kaç kaç.
Sesini duyuyorlarsanız bakın burada.
Kaç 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 kaç.
Arkadaşlar. Seni koruyacağım Ayşe, dur önüne geçeceğim.
Bitirdik hocam, bitirdik, hatta ben
Ya niye ateş ediyorsun? Niye ateş ediyorsun? Yerini gösteriyor ya.
Evet.
Cin abi.
Aa, kaç kaç. Burada durulmaz diye
Bak onu senin alman lazım Ayşe ya. Senin alman lazımdı. Tek atar Ayşe, tek atar.
değişik.
Ayşe o bize tek atar. Tek tek atar.
Anne biraz sessiz olur musun? Dersteyiz hala.
O bize tek atar.
Hocam değişik bir kalp çizdim.
Hocam. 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 Beni vuramazsın hocam.
Kaç Kuzey kaç.
Hocam beni vuramazsın.
Evet yazdınız mı hepiniz?
Hocam. Hocam beni sıkıştırmayın hocam. Kaç Ayşe, kaç kaç.
Bir şey diyeceğim, yazdınız mı hepiniz?
Ayşe kaç. Hiç yükleri boş ver, kaç.
Ay hepsini aldım.
Ama bir şey diyeyim ya, sen bunu nasıl yapıyorsun?
Ayşe kaç. Kaç Ayşe.
Merak ettim de. Aa, tamam gördüm.
Ayşe kaç. Kaç kaç.
Aa.
Kaç.
Adam 13 yük oldu.
Bu sadece bilgisayardan oluyor canım.
Ya Max kardeş ya. Max abi ya, bir git ya.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Allah Allah çıldırdım.
Şu Kuzey. Kuzey.
Efendim.
Hocam niye sinirli?
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Aa, Kuzey.
Sizi seviyoruz hocam. Çok seviyoruz.
Bugün Emir'i arayacaksın. Tamam mı?
Annem karışma dedi. Annem karışma dedi.
Hayırdır Ömer?
Annem karışma dedi.
Çöllerde misin diyecektim, ders bitti.
Annem karışma dedi o işe.
Ne?
Annem karışma dedi. Hadi be Ayşe. Hadi be Ayşe.
Ne diyorsunuz ya?
Olsun.
Hiçbir şey anlamıyorum.
Allah ben hiç anlamıyorum.
Arkadaşlar son bir maç atacağız. Son bir maç. Son bir maç. Değil.
Ya öf Kuzey ya aman. Aa.
Sen hala niye savaşıyorsun?
Arkadaşlar Arzu Hoca'yı ben bağlanacağım. <laughs> Bağlanacağım.
Arkadaşlar hadi bay bay. Ay niye attım Ayşe'yi değil mi arkadaşlar? Şu an yanlışlıkla attım Ayşe'yi.
30, 44. Tamam, bekleyeceğim.
Son bir maç.
Ama bağlanmayacağım.
Son bir maç. Hadi Ayşe. Bu maçı
Arkadaşlar ne oldu biliyorsun? Öğretmen kamerasının sesini kapattı.
Ömer o işe annem karışma dedi.
Biz Ömer'le birlikte sayfayı bağlandık.
O işe annem karışma dedi, tamam mı?
Gelmedi anne.
Hazır ver Ayşe.
Kuzey ben kapatıyorum.
Efendim?
Ya annem karışma dedi o işe. Emir'le barışmanı istiyorsun biliyorum. Annem o işe karışma.
Ne oldu ya?
Yazdık kokuyor.
Bağladı.
Yazdık kimin kokuyor.
Ne oldu?
Bak benim gitmem gerekiyor. Hadi görüşürüz ya.
Biriniz bana anlatabilir mi?
Bay bay.
Aa, bak anne derse ne yaptı?
Kuzey ne oldu?
Şimdi hani Emir'le Ömer küs ya. Biraz sesini kıs Amine.
Let's go get it. Bir dakika, bir dakika, bir daha söyle.
Şey bir sesini kıs. Brawl Stars sesini kıs. He. Şimdi Ömer'le Emir küs ya.
Ömer'le Emir küs mü?
Evet küs. Ömer.